Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz bir günlüğüne martı tag yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım martı tag yaparak bir gecede kaç para kazanacağız? Yani biliyorsunuz taksiciler bu konuda biraz rahatsız ama yapacak bir şey yok. Şu an martı tag uygulamasını indirdim. Bana bir konum geldi. Bana konum atan kişileri alıp onları belli bir noktaya götüreceğim. Ve bana ne kadar kazandırdıklarına bakacağım arkadaşlar. Bakalım bu gece kaç parayla kapatacağız? Bir günlüğüne martı tag yapıyoruz. Başlasın. Bir duralım. Bunlar herhalde.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm be.
Abi kolay gelsin.
Aleykümselam. Kod alabilir miyim?
Kodu vereyim.
Bana geldi o, bir dakika.
Sana sen mi çağırdın?
Aynen.
Ver kodu.
24.52.
Tamamdır.
Nasılsın abi?
Şükür kardeşim, siz?
İyi vallahi abi ben.
İyi vallahi vallahi şükür. Arabada egzoz mu var?
Yok, egzoz değil ya, normal. Normal orijinal yani.
Ha, ses güzel çıkıyor ya.
Yani biraz iyi ama biraz açtırdım yani ama tehlike tabii.
Belli belli belli.
Fazla dikkat çekmeyecek kadar. Sen biraz arabadan anlıyorsun galiba.
Aynen abi ya.
1.2 16 valf bu.
1-2.
Aynen.
Böyle işte abi martak öyle arabalar yorulmayacak araba.
Yani en azından yormuyor. Az yakıyor, çok kaçıyor, muhabbet oluyor ya.
Aynen aynen.
Sen şimdi bunu ek iş gibi mi yapıyorsun abi?
Tabii tabii, gündüzleri başka bir işte çalışıyorum.
Abi sen çok yorulmuyor mu ya?
Akşamları da bu ya işte ekmek, evlilik var.
Abi evlilik falan var mı sende? Saatin var mı abi mesela?
Yok, belli bir saatim yok. Belli bir biraz kendi işin gibi yani, anladın mı?
12 dedim mi iş bitiyor.
12 diye bir şey yok. Mesela sallıyorum, senden sonra bir müşteri daha almasam olur yani.
Bu ne zaman keşfettin abi?
Allah işte Reels'lerden gördüm. Sonra araştırdım. Baktım arabam da var. Ek iş yapmak istiyorum. Taksi alsam şimdi hat parası mat parası çok gelecek.
Çok abi.
Aynen öyle.
Ben de buradan yürüyeyim dedim yani.
İyi demişsin abi ya, güzel. Güzel.
Mesela şimdi sizi bırakacağım konum.
Ha, ileride aynen abi orası.
Sizi bırakacağım konumda tam 200 lira denk geliyor işte. Yani çok pahalı da değil aslında.
Aynen. Bir taksi indi bindi zaten şu an 110 lira.
Ya taksi indi bindi 100 lira abi.
Taksiye aynen bir indi bindi yapsan veya o konuma taksiyle gitsen şu an 400 liradan aşağı gidemezsin.
Aynen öyle. En kötü indi bindi bile 100 lira şu an abi.
Evet. Ya adam hat
Hem bizim cebimiz için iyi olmuş bu, hem de sizin ekmek paranızı kazanmanız için işte.
yani bir nevi işte ama taksiciler bu şekilde düşünmüyor tabii.
Ya ben abi birkaç video görüyorum mesela, taksiciler sıkıştırıyor. Abi cezasını alıyor zaten, hani olması gereken devlet veriyor mesela cezasını.
Aynen.
Aynen öyle.
Yani yaptıkları da doğru bir şey değil.
Tamam sen yine dikkat et kendine, bir şey olur falan.
Eyvallah eyvallah aynen. Dikkat etme.
Abi şu ileride inelim ya.
Tamam, şurada bırakayım ben sizi.
Aynen. Sen arkadaşın parasını hallet, ben sana sonra şey yaparım.
Ha, öğrencisiniz galiba.
Öğrenciyiz abi.
Aynen aynen. Allah'a emanet ol, iyi akşamlar.
Sağ olasın. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Kolay gelsin abi.
Arkadaşlar şimdi arkadaşları bıraktık. 200 lira aldık. Bakalım bir sonraki müşteriden kaç para alacağız. Bir günlüğüne martı tag yapıyoruz. Geceyi kaç parayla kapatacağız? Bunu çok merak ediyorum. O yüzden şimdi ikinci müşteriye gideceğiz. İkinci konum geldiğinde oraya gideceğiz. Görüşürüz. Burada bekliyorlar. Şöyle duralım bakalım. Ben sizi az önce de aldım, bir yere bıraktım.
Yol şu an senin yaptığın kötü bir şey değil mi?
Nasıl kötü bir şey?
Mesela taksicilerin hakkına giriyorsun.
Bunu bu şekilde düşünmeyeceksin. Herkesin nasibi kendine. Herkes kendi nasibini yiyor diyelim.
Herkes kendine nasibini yiyor da şu an mesela benim babam taksi şoförü.
O zaman babanı niye çağırmadın?
Babamı çağırdım.
Yo biz seni çağırmak istedik abi.
Biz seni çağırmak istedik.
Tamam o zaman gideceğiniz yere bırakayım.
Yo biz sana başka bir konu söyleyeceğiz, söylediğimiz konumdan oraya gideceğiz şimdi.
Aynen.
Sen konuştun değil mi? Geliyorlar.
Konuştum konuştum geliyorlar.
Tamam.
Kim geliyor? Şöyle bir saat çekeyim ben. Bakalım.
Yo sağa çekme ya.
Sağa çekme. Devam et şimdi.
Sen devam et, ben sana tarif edeceğim.
Ne o elindeki ne senin?
Yo elimde bir şey yok benim. Sen sür, ben göstereceğim sana elimde olduğunu.
Sağa sür. Demek martı para kazandırıyor.
Siz bu taksicilerden daha kaç defa dayak yiyeceksiniz de akıllanmanız için? Ne var şu an arabanda? Kendi koruma amaçlı.
Ben boş değilim şu an.
Sen boş değilsin, biz de boş değiliz.
Senin bu yaptığın ne yasal yani ne böyle başka bir şey yani. Bu bildiğin taksilerin parasına çökmek gibi bir şey yani. Hani yasal olsa tamam.
Ben şu an babamı mı çağırayım arkadaş?
Siz benden ne istiyorsunuz yani şu an? Ben onu anlamadım yani.
Sen şu an çıkartıp biz oradan 5000 lira para vereceksin.
5000 lira. Araç mı istiyorsunuz benden?
Sen bize oradan 5000 lira para vereceksin.
Bak biz ne yapalım biliyor musun? Polisi çağıralım. Ben sana 5000 lira vereceğim. Gider devlete 22-24 bin lira para veririm.
Yok, devlete polis falan işi karıştırmak yok.
Şimdi ben en azından martı tag yaptığım için ceza öderim. Sen beni darp ettiğin için ceza ödersin.
Sen darp edilmeyi hak ediyorsun kardeşim. Sen taksicilerin parasına niye çöküyorsun?
Tamam, bu ülkede kanun var, nizam var.
Sen şu an şöyle biraz daha git. Ben sana göstereceğim şimdi nereye geleceğini. Sen şuradan bir dön bakayım kardeşim şimdi.
Şu bekleyenler mi sizin arkadaşlarınız?
Yok, hayır hayır.
Yok yok, sen dön oradan.
Biz tanımıyoruz onları. Sen şuradan dön.
Hadi devam et.
Arkadaşlar Allah'tan kamera kayıtları var. Eşkalleri falan her şey alındı yani sonuç olarak. Bak kaçtılar, atladılar oradan. Evet arkadaşlar, şu an videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ekip burada. Arkadaşlar video tabii ki de bir kurguydu. 24.174 TL ceza yemeği göze alıp da 200 lira için bu işi yapar. Peki biz yapmayız. Bu arada taksicilerimize candır, doğru mu?
Aynen abi.
Doğrudur abi.
Sizleri seviyoruz. Bu video bir kurguydu. Bunu da unutmayın yani.
Abimizi çok severiz yani, o kötü davranışlar algılanmayın, aynen öyle.
Bizi sağa sola <laughs> şikayet etmeyin yani. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Abone ol.